Kaça gidiyorsun? İyi misin? Şöyle bakayım, bir şey mi var? Oy beni gördün, mutlu oldum. Oy kızım benim. Ben de seni gördüm, mutlu oldum. Yakında mı oturuyorsun? Nerede? Üçte. Tamam güzel kızım benim. Aferin benim kızıma. Çok başarılı ol. Eser. Başkanımız. Güzel kızımıza ben kitaplar yollamak istiyorum. Tamamdır. Adın ne bir tane? Yağmur. Yağmur. Um, tamam mı? Tamamdır. Üçüncü kısımda tamamdır. oturuyormuş. Tamamdır. Yağmur'a böyle güzel kitaplar yollamak istiyorum. Fıstık. Tamamdır. Başarılı ol tamam mı okundu? Aç aç şeyini ağlama aç şöyle güzel fotoğraf çekirelim bakalım. Evet. Silivri'nin güzel kızı. Hadi bakalım. Siz annesi misiniz? Siz de gelin beraber çekilelim. Gelin bize. Bir var var. isterseniz. İşte bu tamam mı? Ben sana çok güzel ben kitaplar ben yollayacağım. Çok başarılı olacaksın. Tamam mı bir sizi tane? Çok sağ ol, sağ. Sizi çok sağ seviyoruz hocam. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Ben ilçe başkanım. Eee arkadaşlarla bir geleceğiz. Ben arayacağım. Hazırlık yapacağım ona güzel kitaplar yollayacağım. Teşekkür. tamam mı? Hadi bakalım. Şuraya.